Sektörde aranan bir mühendis olmak isteyen herkesin ilk tercihi olan üçüncü. Binyıl Akademi'nin 15 yıllık tecrübesi ve uzman eğitmen kadrosu ile makine mühendisi, malzeme ve metalürji mühendisi, uçak mühendisi gibi birçok alanda mezun olmuş veya bu alanda kendini geliştirmek isteyen öğrencilerimize yönelik Türkiye'nin en geniş müfredatı ile teknik eğitimler vermekteyiz. Tasarım dünyasında en çok tercih edilen programlar olan solidworks, catia, siemens nx gibi programları öğrenerek tasarım uzmanı arayan şirketler arasında tercih edilen bir çalışan olabileceksiniz. Vermiş olduğumuz analiz eğitimleri sonrasında yapmış olduğunuz tasarımları ANSYS, Fluent gibi dünya üzerinde en çok tercih edilen analiz programları ile analiz sonuçlarını almayı ve bu sonuçları okumayı öğreniyor olacaksınız. İmalat alanında ise PowerMill, SolidCam, Mastercam gibi birçok programın eklentisini öğrenebilecek, CNC programlamayı öğrendikten sonra gerçek CNC tezgahlarında uygulama yaparak imalat konusunda da uzmanlaşabileceksiniz. Alanında uzman olmak isteyen herkesi üçüncü. Binyıl Akademi'ye bekleriz.